Merhaba arkadaşlar, The Witcher 3 Wild Hunt serimize hoş geldiniz. Ev gibisi yok göreviyle devam ediyoruz. Gerçi görev gibi de değil de evi düzenliyoruz falan filan işte. Bu arada söylediğimi bilmiyorum ama abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben bir gireyim, bir bakayım şuna. Ne yapıyorsun kahya?
Renovations coming along all right?
Wonderfully. The furnishings you last had me order have arrived.
Seninle sonra Gwent oynarız.
Starting to really like this place. Maybe we should keep going, refurbish some more. What do you think, BB?
As you wish, sir. Shall we see to the house or the grounds this time?
Umarım bu elimdeki para yeter ya.
Feels like by investing a bit of coin, I could make the house more functional.
I agree thoroughly with every fiber of my being.
Ben biraz bir şeyler vardı sattım da Zula'dakileri. Bakalım yetecek mi?
Thinking about buying a comfortable bed. Always wanted one.
Excellent idea. In your profession, rest is supremely important. But say the word, and I shall order you a bed from the carpenters who craft comfort for the court.
Tamam. Ha, 1000 iyi ya.
Great. Order me a fine bed, please.
Hepsini yapacağım.
Think I deserve one at my age.
Tamamlayacağım buraları.
True indeed, true indeed. I shall send a runner at once. The bed will be in place by this time tomorrow.
1000 falansa sıkıntı yok. Para yeter.
Is there anything else you require, sir?
Başka ne yapabiliyoruz? Çek bakayım. Silah rafı. Ha, bana lazım silah rafı.
Could use another weapon rack. Got some interesting pieces I'd like to display.
I know of a carpentry shop in town which crafts the humblest lumber into true masterpieces. You need but give the word.
Yuh ya. Abi eve bir servet döktük ya.
Fine. Order the racks.
Bildiğin cidden servet döktük yani.
Of course, at once. At most one day for them to arrive, is my estimation. Is there anything else you require, sir?
Yani bu yeni şehirde en sevdiğim mevzu istediğimiz, yani ne kadar elinde silah olursa olsun satacak birini buluyorsun. Zengin. Velen'de satacak eşyan vardı, kimseye satamıyordun. Ya burada tüccarlar acayip zengin ya.
Along the path, I've often picked up well-crafted, beautifully ornamented armor. Some of those pieces would look great on display here.
Gerçi umarım param yeter gene de.
I agree. It would lend the place a certain witch's air. Shall I order new stands at once, sir?
Ver.
Yes, just please make sure they're solidly made and nicely finished.
It goes without saying, sir, there is nothing worse than splendid armor upon a subpar stand. By this time tomorrow, they shall be ready to display your finest finds.
Tamamdır. Başka var mı?
Is there anything else you require, sir?
Konuk odası, evet.
Was wondering about the guest room. Not that I'm expecting company, but...
Oh, but that is immaterial. All self-respecting homes should boast a comfortable guest room. What if someone were to drop by unannounced?
Yeah, sooner we start on that, the better.
I can tell a man of action immediately. I'll see to it myself. The room shall be ready in 2 days, in my opinion. Is there anything else you require, sir?
Gerçi kim gelecek? Ya Yen gelir ya Triss gelir. Sen de kim gelsin oğlum buraya? Başka var mı?
Feels like by investing a bit of coin, I could make the house more functional.
With the utmost respect, sir, the vineyard has arrived at the pinnacle of perfection. Any further changes could prove a regrettable step down the slope towards the brash.
Diyorsun.
I firmly advise against it.
O zaman bir saniye.
Thanks. Gotta get back to my business now.
Onlar tamamlansın bir bakalım.
See you soon.
Bir gün, bir gün, bir gün. Konuk odası için 2 gün. Ulan para ne kadar kaldı? İyi, daha çok para varmış. İyi. Sıkıntı yok. Dışarıda bekleyeceğim günü. Vay, hava açmış.
Brett at a spring.
Bayağı çenemiz düşükmüş yani. Acayip. Tamam lan işte bir gün gitti. Bir daha mı? Oğlum o yatak kuş tüyü olmazsa vururum seni. Krallara layık dedin. Başka bir taktiği var mı acaba böyle komple? Tamamdır. Şimdi ne yapacağız? Bir içeri gireyim önce. Ya, önce yatağa bakacağım. Tamam la benim adam. Uyuyabiliyor muyuz? O ne lan, o kadar yatak yaptık. Oturacağız mı diyecektim ha. Bonus kazanmak için dinlen. Vay, bu iyiymiş. İlave kullanım hakkı falan.
İyi, bu hoşuma gitti. Başka ne var? Bu ne? Kitaplar. Tamam, bunu envanterden de girebiliyorum. Burada ne var? Tablo mu? Ne tablosu lan? Kalkan basalım. Tamam, asayım. Ne yapacağım ki başka? Av ganimeti yerleştir. Olmuyor mu? Oraya da olmuyor. Şurada bir şey var. Burada bir. Sonra buluruz belki bir şeyler. O zaman bir bakayım odalara. Geleceğim sana patron. Güzel, iyi tasarlamışlar. Sevdim burayı. Fena değil. Bildiğin harbiden Sims gibi oldu ya. Söndür. Tamam, ekstra bir şey yapabiliyor muyum? Tablo. Tablo mu satın alayım oğlum? Müzayedeye falan mı gideyim, ne yapayım? Yukarı çıksam. Bura konuk odası, burası mı oluyor? Büyük ihtimal. Neyse, buraları zamanla yapacağız. Bir de şuraya uyuz oldum ha. Keşke şurayı da... Ha tamam, bak burayı gördüm. Önceden burada tahtalar vardı, bak burayı yapmışlar. Güzel olmuş. Ayna var la burada. Sevdim bunu. Güzel tasarlamışsın patron. Geleyim seninle konuşayım.
Renovations coming along all right?
I am delighted to inform you we have completed our labors. You can now devote yourself to enjoying the vineyard's delights to the fullest.
Diyorsun.
You must forgive me my temerity, sir, but I thought with all the work on Corvo Bianco completed, and with the estate looking more beautiful than ever, it might be appropriate to commemorate the moment.
Kutlayalım mı? Kutlayalım ya. Bunu kutlayalım mı?
Sure, why not?
During the tidying that preceded the renovations, I came across a bottle of Sacramento, the 1250 vintage. I cannot say by what miracle it survived, but it is here, and we've cause to open it today.
Aç bakalım.
And then he ran straight into the crowd, burning bouquet in hand. All thought it a part of the performance, so they only laughed, even when the decor began to catch fire. It was not until the flames engulfed Baron Marhefkin's beard that folk began to realize something was amiss and went to put out the fires.
<laughs> Sounds like Monsieur Bolius and Madame Nina threw some first-rate balls here.
It was so. In this regard, Baron Rossel was decidedly more reserved.
So tell me, Barnabas Basil, what's the wine situation like here? Am I going to produce any this year?
This year is out, I fear, sir. Last autumn a fungus destroyed all the vines. Baron Rossel had new ones planted, but it will be some time before they start bearing fruit.
Hadi be.
Assuming that is, the fungus does not reappear.
O kötü olmuş ha.
That'd be bad. This Sacramento got me dreaming. It's amazing.
Isn't it, though? Allow me to top you off, sir. There.
Thanks.
Vay balkon. Ha, dışarı tarafı varmış. Balkon mu anlamadım orayı ama. Ha, bu eve girdiğimiz yer mi? Değil o. Bakayım. Ha, sol tarafta kalıyor. İyi. Güzeldi ya. Hoşuma gitti. Bir de benim kendi yerim olmuş gibi oldu. Gibi oldu değil de öyle oldu zaten. İstediğim zaman gelip de dinlenebiliyorum. Ekstra mesela yatınca ekstra şeyler veriyor. Fena değil bu. İyi oldu yani, silah rafı. Şimdilik silahım falan kalmadığı için sonra olduğunda gelip oraya da yerleştireceğim. İyi, beğendim ben. Acayip beğendim. Çok hoşuma gitti bu bölüm. Şurada bir ha, gerek var mıydı bunları yapmaya? Yoktu ama ya ben hoşuma gidiyor böyle şeyler. O yüzden yapıyorum ya. Her zaman savaşmak, ne bileyim, oyunların farklı yönlerini keşfetmek daha iyi gibi geliyor bana. Hep aynı şekilde giderse bazen oyunlar sıkabiliyor. Böyle olunca daha eğlenceli oluyor. En azından benim için. Neyse, ben fazla konuşmadan şöyle görevler kısmına bir bakayım. Ne kaldı? Dön ve tuhaflıkla yüzleş. Ya Novigrad ne ya? Yine kardeşim ben bunları yaptıydım bunu mesela. Buraları komple bitirdiydim. Hala görev çıkıyor ikinci. O Novigrad'a nasıl gideyim? Bir ara gideriz ama. Yapacak bir şey yok. O da görev.
Ben koşuyorum da nereye koşuyorum acaba? Bir haritaya bakmam lazım. Sabaha kadar koşacakmışım ha. Çılgınlar Kulübü. Ama dur, Çılgınlar Kulübü değil. Ben onu yapmayacağım. Acaba aynı yere mi götürüyor? Buraya gidecekmişim. Önce şehre gideyim. Dur şöyle yapacağım ya. Günü bayağı ilerlettim ama olsun. Bu haritanın gündüzü çok iyi. Ben seviyorum. Gece oynamak istemiyorum bu haritada. Böyle bir güzelliği kaçırıyorsun. Gece çok belli olmuyor neyin ne olduğu.
I resist my fingers into shreds.
Atla gideceğim.
Giddy up.
Hadi gidelim Kızılgöz. Döner misin? Tabi bisiklet kullanmak gibi değil. Pardon. Biraz ezmiş gibi oldum ama.
Here, kitty, kitty.
Yani şehre girdik ya. Hızlı gitmiyor. San Sebastian.
Hey-ya!
Sebastian.
Do what they summoned you to do, then pack up and go back where you came from.
Fark etmez ne oldu. İsimlere takılmayalım bu kadar.
Life in Beauclair can be quite dear. Death, though, that's always free.
Neyse. Ben şurada bir yerde bölümü bitireyim arkadaşlar. Zaten ev gibisi yok görevi için çekiyordum bu videoyu.
Run, Roach.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonra dön ve tuhaflıkla yüzleş görevini yapacağız. Ama ben bu bölümü burada bitiriyorum. O bölümü başka bir videoda izleyebilirsiniz.
Is that you? The tourney's champion?
Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.